Merhaba arkadaşlar. Eğitim setimize bir başka videoyla devam ediyoruz. Bu videoda e, Snap'le nesneleri taşıma ve ölçülü modeller nasıl oluştururuz onu göstermeye çalışacağım. Bir önceki dersten kalan nesnelerimizi önce şöyle bir seçip silelim. Arkadaşlar öncelikle ölçülü nesne nasıl oluştururuz? Daha önceden şöyle küpler oluşturmuştuk serbest şekilde ve bunlar göz kararı yapmıştık. Peki bunları nasıl ölçü vereceğiz? Şöyle arkadaşlar, şöyle dersin ilk derslerde sanırım bahsetmiştim. Şurada Create'deyken nesne oluşturuyorduk. Yani sahnede yeni bir şey oluşturmak istiyorsak burada oluyorduk. Peki e, var olan bir nesneyi nasıl değiştiririz? Değiş, değişiklikten kastım ne? Ölçü, renk, aklımıza ne geliyorsa herhangi bir değişiklik. E, o zaman da Modify'da oluyoruz. Tabii şu anda buraya bastığımda gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Hiçbir e, buton, komutu, herhangi bir şey yok. Burası e, seçtiğiniz nesneye göre değişkenlik gösteriyor. Mesela burada bir tane küre oluşturalım. Silindir oluşturalım. Teapot oluşturalım. Piramit oluşturalım şöyle. Hepsini serbest şekilde oluşturdum. Modify'a bastığımda bu hangisini seçerseniz onun özellikleriyle değişir. Mesela şu anda piramit seçili. Piramidin eni boyu var burada. Biraz böyle açılı bakalım. İşte eni elli santim, diğer boyutu seksen santim, yüksekliği seksen santim gibi özelliklerini değiştirebiliyoruz. Peki küreye geçtiğimizde ne olacak? Bu sefer kürenin değerleri gelecek. Çünkü bununla bu farklı nesneler, farklı yapıda nesneler ve özellikleri de farklı. Kürenin sadece yarıçapı var. Bunu mesela diyelim ki kırk beş diyelim. Bu segment olaylarına geleceğiz. Önümüzdeki derslerde geleceğiz. Silindire geçelim. Silindirde de mesela ne var? Küreye, küreye nazaran hem yarıçapı hem de yüksekliği var. Mesela kürede sadece yarıçapı vardı. Bunu mesela on beş yapalım. Yüksekliğinde kırk beş yapalım. Peki küpte ne var? Küpte en boy ve yükseklik var. elli, altmış, yetmiş gibi. Mesela diyelim ki bunu bir duvara dönüştürmek istiyorsak duvar kalınlığı yirmi olsun, duvar uzunluğu beş metre olsun, duvar yüksekliği üç metre olsun gibi özelliklerini değiştirerek nesneleri modelleyebiliriz. Evet. Durum böyle. Peki arkadaşlar şunu biz geçen ders yapmıştık. İşte şöyle nesnemizi seçip X'te serbest taşıma, pardon Y'de X serbest taşıma, X'te serbest taşıma, Z ekseni serbest taşıma veya eksenler üzerinde serbest taşımayı görmüştük. Peki bunu ölçülü bir şekilde nasıl taşırız? Diyelim ki X ekseninde nasıl taşırız? yirmi santim ileriye nasıl taşırız? Y ekseninde diğer yönde, pozitif yönde değil de diğer yönde altmış santim nasıl taşırız? Bunu görelim. Bunun için şuradaki taşı aracına sağ tıklıyorum. Sağ tıklayınca şuradaki menü açılacak.
Şuradaki menünün sol tarafı, sol tarafta değerler var. Bu sol tarafındaki değerler Max'in e, Max'in orijin noktası şurası. Nesnenin şu orijin noktasına olan mesafesidir. Mesela bak şöyle yaklaştırayım. Orası sıfıra doğru yaklaşacaktır. Ya da şuraları ben sıfırlarım. Sıfırlayınca nesne tam orijine e, hizalanmış olur. Mesela şunu da aynı şekilde yapabiliriz. sıfır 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 deriz. Ne olmuş olur? E, o da çaydanlıkla teapot'ta tam merkeze, orijin noktasına hizalanmış olur. Şunu şöyle biraz taşıyalım. Peki sağ taraf ne işe yarıyor? Sağ tarafta şu, bulunduğu yeri sıfır noktası olarak kabul eder. Mesela şunu çaydanlık seçili durumda <clears throat> X ekseninde diyelim ki elli santim taşıdım. Şurası bakın eksi elli dokuz değerinde. Hemen burası değişti. Burası yine sıfırlandı. Bulunduğu yeri tekrar sıfır olarak kabul ediyor. Dolayısıyla bulunduğu yerden taşımak istersek şu tarafı, merkeze doğru konumlandırmak istersek de şu tarafı kullanabiliriz. Ama genelde şurayı kullanıyoruz. E, diyelim ki x ekseninde yirmi santim taşıdım. Y ekseninde eksi yönde elli santim taşıdım. Z ekseninde doksan derece taşıdım gibi e, bu işlemleri bu şekilde yapabiliyoruz. E, tabii bu menüyü nasıl açtım? Şuna sağ tıklayarak açık, açtım. Bu menü açık kalabilir. E, mesela şu anda üstte ne yazıyor? Move Transform, yani taşıma aracının e, gizmosu gibi. Şöyle genişletebiliyor muyuz? Genişletemiyoruz. E, taşıma aracının değerlerini gösteriyor. Ama şurada rotate'e bastığım an bu rotate'e dönüşecektir. Yine sağ tarafı kullanıyoruz. Mesela diyelim ki döndürmek istediğim durumlarda mesela şuraya biraz yaklaşalım. Z eksenini görüyoruz. E, Z ekseni, yani şunu e, Z doğrultusunu bir e, kapı gibi düşünürseniz menteşesini olduğunu, menteşe yönünü gösterir olduğunu düşünün. Şöyle şuradan döndürürsem şuradan dönecektir. X, X eksenini görüyoruz. X'te döndürürsem şöyle dönecektir. Hemen komutu bitirmeden sağ tıklıyorum, komutu iptal ediyorum. Y ekseninde çevirirsem de şu şekilde dönecektir. Yine komutu bitirmeden mouse'u sol tuşuna bırakmadan sağ tıklarsam komut iptal olur. Bu şekilde eksenleri bu şekilde çalışıyor bu e, Max'in. E, değer de tabi girebiliriz. Diyelim ki Z ekseninde doksan derece yaparsam doksan derece dönecektir. E, diyelim ki kırk beş derece daha çevirmek istiyorum. kırk beş yazarak çevirebilirim. Hatta eksi kırk beş diyerek de eski konumuna geri getirebilirim. E, döndürme işlemi biter bitmez burası yine sıfırlanıyor. Sağ tarafımız sıfırlanıyor. Bunu hiç kapatmadan yine e, bir diğer aracımız olan scale aracını çalıştırabilirim. Şu da tabi e, ölçekleme aracı. Diyelim ki x ekseninde yüzde elli oranında küçültmek istiyorsam şurayı elli yaparım.
Y ekseninde yüzde iki kat büyütmek istiyorsam Y ekseninde buraya iki yüz yazarım. üç eksende birden bulunduğu duruma göre üç eksende birden büyütme veya küçültme yapmak istersem atıyor, örneğin yüzde yirmi oranında artmak, arttırmak istiyorum. Buraya şuraya yüz yirmi yazarım ve hepsi değişmiş olur. Şunları eğer değerlerini yüzde yüz yaparsan orijinal değerlerini de getirmiş oluruz. Ee, gördüğünüz gibi şu araç açıkken hangi aracı tıklarsak ona dönüşüyor. Kapalı olursa da hangisine tıklarsanız hem aracı aktif hale getirmiş olursunuz hem de şu menüyü açmış olursunuz. <clears throat> Bir diğer konumuz da snap araçları. Şöyle ki ben şunu sileyim, hemen şunu da sileyim, şunu da sileyim. Ee, taşıma yöntemleri olarak bir ne yapmıştık? Serbest taşıma yapmıştık. Şöyle eksenlerin üzerine gelip taşımıştık. İkincisi şu aracı bunlara herhangi bir tanesine sağ tıklayarak açılan aracımıza değer girerek yapmıştık. Şimdi üçüncü bir yöntemimiz var. O da diyelim ki snap araçları. Snap araçlarının birisini şöyle köşesinden tutup diğer bir nesnenin başka bir noktasına taşıma işlemi. Çok kullandığımız, çok sıklıkla kullandığımız bir durum. Bunu kullanırken birkaç duruma özen göstermemiz lazım. Şöyle, öncelikle snap'i aktif hale getirmemiz lazım. Şu anda bakın köşelere geliyorum. Hiçbir yakalama belirtisi yok. Snap'i açtım. Peki bu snap bakın buraları yakalamaya başladı. Taşıyabilirim bu şekilde. Şöyle taşıyabilirim. Tabii bu snap şu sizde <clears throat> yakalamayabilir çünkü ayarlarından köşeleri yakala veya noktaları yakala ayarlı değil olabilir. Bunu ayarlamak için snap aracına sağ tıklıyorum. Açılan menüden sizde büyük ihtimalle eğer yine kurmuşsanız şu grid point işaretlidir. O da şuradaki ızgarayı yakalamaya çalışır. Buna ben pek ihtiyaç duymuyorum. Bunu kapatıyorum. İhtiyaç duyduğum tek şey şu çoğunlukla yani yüzde doksan dokuz diyebilirim. Şunları kullanıyorum. Diğerlerine pek ihtiyaç duymuyorum açıkçası. Şuradaki vertex'i, şuradaki midpoint kısımlarının işaretli olması yeterli benim için. Tabii şurada clear'e basarsanız hepsi silinir. Buna basmıyoruz. Şunları işaretledikten sonra direkt kapatıyorum. Böylelikle köşe noktalarını yakalayabilir hale geldim. Burada bir noktaya özen göstermemiz lazım. Nasıl bir özen göstermemiz lazım? Şöyle, ben aslında şunun üzerine geldiğimde bakın e, mouse'un ikonu değişmiyor. E, ta ki üzerinde biraz hareket ettirince taşı ikonunu görüyorum. Bu taşı ikonunu gördükten sonra sol tuşa basılı tutup taşıma işlemini yapıyorum. Mesela şuraya geldim tekrar. Taşı ikonunu gördüm, tuttum ve sürükledim. Taşı ikonunu görmeden eğer hızlı bir şekilde yaparsanız diğer nesneyi seçebilir veya seçimden çıkabilir. Buna dikkat edin. Şöyle geldim. Bakın taşı ikonunu görmüyorum. Taşıyamam şu anda. Tıklamıyorum. Biraz hareket ettirdim. Biraz hareket ettirdim. Taşı ikonunu gördüm. Gördükten sonra Mouse'un sol tuşuna basılı tutuyorum ve istediğim yere taşıyorum. Tabi ayarlardan şuna sağ tıklayarak açtım. Ayarlardan buranın midpoint işaretli olduğunu gördüğüm için şuranın orta noktasına da yakalayabilirim. Dediğim gibi yine taşı ikonunu görmeden taşıma işlemi yapmayın. Taşı ikonunu gördükten sonra şöyle tutup şöyle taşıyabilirsiniz. Tabi bazı durumlarda işte şunun mesela şu anda taşı ikonu görünmüyor. Biraz hareket ettirip gö- göstermem lazım. E, şu taşı ikonunu görmek, işte onu beklemek biraz zaman kaybı veya e, kalabalık sahnelerde işte uğraştırıcı olabiliyor. Bunu çözmek için şöyle bir durum yapabilirsiniz. Şöyle bir özelliğini kullanabilirsiniz. Nesneyi seçtikten sonra seçimi kilitleyin. Seçimi şöyle tıklayarak kilitleyebilirsiniz. Nesneyi kilitlediğinizde artık bu nesneyi seçimden çıkaramazsınız. Tıklasanız da çıkaramazsınız. Farklı bir nesneyi bu seçime ekleyemezsiniz de. Seçim kilitlenmiş olur. Ve dikkat edin, e, mouse'un e, ikonuna e, dışarıda bile olsam taşı ikonu seçili durumda. İstediğim gibi taşıyabilirim. E, tabii ne yaparım? Şöyle köşe noktasına gelip hızlı bir şekilde daha rahat, daha pratik e, taşı ikonun görünmesini beklemeden taşıyabilirim. Ben bunu kullanıyorum. Bu şekilde daha pratik oluyor. Tabii her seferinde işte seçtim, kilitledim, sonra kilidi açtım, diğer nesneyi seçtim, tekrar kilitledim. Biraz zaman alıcı bir durum olabilir. Bunu boşluk tuşuyla yapabilirsiniz. Mesela şu anda nesne seçili. Boşluğa bastım. Şuradaki Lock Selection'ı kapatarak kilidi açtım. Diğer nesneyi seçtim. Bastım, kilitledim, taşıdım. Bastım, kilidi açtım, seçtim, bastım, kilidi tekrar kilitleyerek taşıdım. Yani bunu e, alışkanlık haline getirmeniz e, çizim pratikliği açısından e, bence elverişli bir durum olur. Tavsiye ederim. E, dediğim gibi nesneyi seçtikten sonra eğer snap'le taşımak istiyorsanız, şu araçla taşımak istiyorsanız köşeden köşeye veya orta noktasında bir nesneyi tutup başka bir nesnenin e, belli bir noktasına taşımak istiyorsanız bunu şu şekilde kullansanız güzel olur. Seçim kilidini açtım, şunu seçtim, seçimi kilitledim ve taşıdım. Hemen küçük bir pratik bir uygulama yapalım. Snap'i kapatmak için bu arada şuradaki araca tıklayabilirsiniz veya S'ye basıp Snap'in baş harfi S'ye basıp kapatıp açabilirsiniz. Şöyle taşıyalım böyle biraz. Hemen bir küp oluşturalım. Ha, bu arada şöyle bir şey daha var. Onu da hemen belirteyim. Diyelim ki Snap açık durumda ve siz serbest taşımak istiyorsunuz. Yani köşeden köşe değil de bir önceki taşıma yöntemimiz olan serbest şekilde taşımak istiyorsun. Yani şöyle X'in üzerine geldin. Şöyle taşımak istiyorsun. Bu gibi durumlarda snap'ı kapatmanız lazım. Çünkü böyle rahat taşınmıyor. Bir yerlere atlamaya çalışıyor. Şöyle snap'ı kapatalım. Şöyle serbest şekilde yine taşıyabilirsiniz. Bu da e, aklınızda olsun. Şimdi bir önceki modelimizi bu sefer ne yapacağız? E, snap aracı ve ölçülü bir şekilde yapacağız. Bir tane küp oluşturdum. Küpü seçtikten sonra Modify'a basıyorum. Bunun bir masa tablası olacağını düşünürsek o ebatlarda bir e, ölçü veriyorum buraya. Şöyle beş santim diyelim buraya. Tabii bir de neye ihtiyacımız var? Ayaklara ihtiyacımız var. Yine bir küp oluşturdum herhangi bir ölçüde. Sonra seçili durumdayken Modify'a bastım ve değer girdim. beş, beş, yetmiş beş diyelim. Evet. Şimdi ne yapacağım? Şu ayağı şuraya taşıyacağım. Bu sefer ne yapacağım? Ölçülü bir şekilde taşıyacağım. Snap aracımı S'ye basarak aktif hale getirdim. Seçimimi kilitliyorum ve şunu şuradan tutup şuraya taşıyorum. Biraz daha yakından bakabilirsiniz. Şöyle hemen geri aldım. Şu noktasından tutup şu noktasına taşıyorum. Hazır e, tablo seçili şu anda. Seçimi kilitten çıkarıyorum. Bu sefer ayak, ayak kısmını seçtim. Seçimi kilitledim. Şu, e, seçim kilitli durumda Shift'e basıyorum ve şu noktasından tutup şu noktasına taşıyorum. E, kopyaladığım için kilitten çıktı zaten. Kontrol tuşuyla her ikisini birden seçtim. Yine seçimi kilitliyorum. Şöyle alttan bakalım. Şöyle biraz yaklaşalım. Shift'e basarak şuradan tutup şuraya taşıdım. Yine kopyasını elde etmiş oldum. Tabii ben ayakları şöyle masanın tam uç noktalarında istemiyorum. beşer santim içeri doğru taşımak istiyorum. Bunu da nasıl yaparım? Şu anda zaten bu iki ayak seçili. E, taşı aracıma sağ tıklayarak şu menüyü aç, aç, açtım. Şu x ekseni görüyorum. X ekseninde eksi beş yaptım. İçe doğru taşımış oldum. Şimdi bu sefer şunları seçiyorum. Bunu bu sefer şurada taşıdığım için, değer girerek taşıdığım için kilitlemeye gerek yok. Kilitlerken kilitlemeyi sadece şöyle köşeden köşeye taşırken yapıyorum. Bu sefer x ekseninde şuraya beş santim yaptım. Şununla şunu seçtim. Y ekseninde görüyorum. Eksi beş. Şununla şunu seçtim. X, Y, yine Y ekseninde bu sefer pozitif yönde. Artı yazmamıza gerek yok. Direkt beş yazarak bu şekilde tamamlayabiliriz. Son olarak şunlar her biri ayrı bir parça. Bunların hepsini seçip şuradan grup diyerek ve isim vererek buraya e, tek bir nesne gibi davranmasını sağlayabiliriz. Aslında grup yaptığımızda tek bir nesne olmuyor. Sadece seçim kolaylığı bize sağlanmış oluyor. E, ben sadece X ve Y düzleminde tam orijine hizalamak için zaten şu menümüz açık. Z ekseninde taşıma yapmıyorum, dikkat edin. Bunu sıfırlıyorum, şunu sıfırlıyorum ve taşımış oldum. Şurada Z ekseninde kırk santim sizi yanıltmasın. Şu e, gizmo'nun, şu ikonların, eksenlerin göründüğü yer gizmo diyoruz. Şu gizmo'nun bulunduğu yerin ölçüsü aslında. Gizmo masa tablasının biraz altında olduğu için o yüzden kırk santim gözüküyor. Aslında şu masa e, yetmiş beş santim ayak, beş santim de e, tablo kalınlığı olduğu için şu üst noktası seksen santim yukarıda e, olmuş durumda.
Evet, bu videoda bu kadar. Ee, lütfen siz de eğer takip ediyorsanız bunları teker teker deneyin. E, pratik hale getirin. E, sonraki videolarda yeni konularda e, bu konuları halletmiş şekilde devam edersiniz. Sorularınız olursa da beklerim. E, ayrıca abone olursanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.